Bir düşün. İrade seni başlatır ama her başlayan yürüyemez. İlk gün niyet nettir, ilk adım güçlüdür. Ama zaman geçtikçe şu soru belirir: Buna hala devam etmeli miyim? İşte azim bu soruya bir kez değil, her gün yeniden verilen cevaptır. Ve şimdi bu cevabın dilde, zihinde ve ruhta nasıl şekillendiğine bakalım. Azim kelimesi Arapça ʿazm kökünden gelir. Bu kök Arapçada yalnızca karar vermek anlamına gelmez. Azm, niyetin artık geri dönüşlü olmaktan çıkmasıdır. Arap dilinde bu kök şu anlam alanlarını taşır: Kesinleştirmek, sağlamlaştırmak, içsel olarak bağlanmak. Ama burada kritik bir nokta vardır. Azm duygusal bir sertlik değildir. Bilinçli bir yüklenmedir. Yani insan azmettiğinde şunu bilir: Zorlanacağım, yorulacağım, bazen isteğim kalmayacak ama buna rağmen bu yolu terk etmeyeceğim. Bu yüzden Arapçada azim bir anlık güç değil, zamanı taşıyabilme kapasitesidir. Bu içsel taşıma hali Batı dillerinde nasıl karşılık buluyor? Şimdi oraya bakalım. İngilizce'de perseverance, Latince perseverantia kelimesinden türemiştir. Per boyunca, sonuna kadar, severus ciddi, sert, tavizsiz. Bu kelime şunu söyler: Azim rahatlığa göre şekil değiştirmez. Azim, koşullar değişse bile ciddiyetini koruyabilmektir. Bir diğer kelime determination. Latince determinare. De tamamen, terminus sınır. Yani determination bir sınır çizmek ve o sınırdan her gün yeniden sorumlu olmaktır. Azim kendine çizdiğin sınırdan kaçmamaktır. Persistence. Latince persistere. Per boyunca, sistere durmak, sabitlemek. Bu da bize şunu söyler: Azim sürekli hareket etmek değil, yerinde durabilme gücüdür. Bu dilsel derinlik psikolojide de net bir karşılık bulur. Modern psikolojide azim, GRIT kuramıyla açıklanır. Bu kuram Amerikalı psikolog Angela Duckworth tarafından geliştirilmiştir. GRIT iki temel bileşenden oluşur. İlki passion, yani uzun vadeli ilgi.
İkinci temel, perseverance, yani uzun vadeli sebat. Duckworth'un araştırmaları şunu gösterir: Başarıyı belirleyen şey zeka ya da yetenek değil, azmin sürdürülebilirliğidir. Yani azim duyguya değil, davranışın sürekliliğine bağlıdır. Peki bu insanın haline nasıl yansır ve azimli insan nasıl olur? Azimli insan hep motive olan insan değildir. Azimli insan her gün aynı inançla uyanmayacağını bilir. Bazı günler isteğinin tamamen kaybolacağını kabul eder. Ama yönünü duygularına teslim etmez. Azimli insan şunu yapar: Bugün gücüm az, o halde bugün az gücümle buradayım. Azim maksimumu zorlamak değildir. Azim minimumu terk etmemektir. Azimli insan kendinden kopmaz. Yorulduğunda kendini cezalandırmaz. Durduğunda kendini inkar etmez. Bu yaklaşım felsefede bir erdem olarak ele alınır. Aristoteles'e göre erdem tek bir doğru davranış değildir. Erdem doğru davranışın alışkanlık haline gelmesidir. Bu yüzden azim ahlaki bir yetkinliktir. Bir kez doğruyu yapmak değil, doğruyu yapabilir halde kalmaktır. Stoacılara göre azim, kontrol edemediklerine rağmen yolda kalabilmektir. Marcus Aurelius'a göre engel eylemi durdurmaz. Engel, eylemin bir parçası olur. Bu azmin felsefi tanımıdır. Tasavvufta ise bu hal niyetle birlikte ele alınır. Tasavvufta azim nefsin hallerine rağmen niyete sadakattir. İmam Gazali şunu söyler: Yol niyet bozulduğunda değil, niyet terk edildiğinde kesilir. Tasavvufta azim hale değil, duyguya değil, sonuca değil, yola bağlı kalmaktır. Azim, bugün yapamadım dediğinde yolu terk etmemektir. Bu yüzden azim zorlamak değildir. Azim, her düştüğünde aynı kapıyı yeniden çalabilmektir. Ve tam burada çok ince bir çizgiye geliyoruz. Ama şimdi soralım. Her devam ediş gerçekten azim midir? Yoksa bazen aynı acıyı, aynı yanılgıyı tekrar tekrar yaşamak mıdır? İşte burada başka bir kelime konuşmaya başlar. Döngü. Bir sonraki bölümde şunu soracağız. İnsan ne zaman azimlidir? Ne zaman farkında olmadan bir döngünün içinde kalır? Bir sonraki kelime döngüde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kal.